Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle mis gibi yumuşacık bir kek ile limonlu rulo pasta hazırlayacağız. üç adet yumurta kullanacağız. Bunun için e, yumurtaların sarılarını ve e, aklarını birbirinden ayırdım. Yumurta aklarını şimdilik kenarda bırakıyorum. E, üç adet yumurta sarısının üzerine bir çay bardağı toz şeker ve bir paket vanilya, üç kaşık sıcak suyumu da ilave ederek bunları mikserin yüksek devrinde boza kıvamına gelene kadar çırpacağım. Karışımımızın çırpma işlemi tamam. Bakın kıvamı tam olarak bu şekilde. Yaklaşık beş altı dakika kadar çırptık. Şimdi bunu kenara alıyorum. Ayrı bir kabın içerisinde yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı un ve bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozunu eliyorum. Bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ilave ederek bunları eliyorum. Yumurta aklarını karıştırmaya geçelim. üç adet yumurta akı. Yumurta aklarının üzerine de şöyle bir çimdik tuz ilave ederek iyice köpürüp kabarana kadar ve katı bir kıvam alana kadar çırpacağım. Çırpmış olduğumuz yumurta aklarını şöyle kenara alıyorum. Ve daha önce çırpmış olduğumuz yumurta sarısı ve toz şekerini, elemiş olduğumuz un ve nişastayı, vanilyayı ilave ederek karıştıracağım. Bunları tekrar çırpıyoruz. Unlu karışımı iyice yedirene kadar. Rendelemiş olduğum bir adet limon kabuğunu da ilave ederek tekrar çırpmaya devam ediyorum. Çırpıcıyı içerisinden çıkarıyorum. Çırpıcı ile işimiz kalmadı artık. Şimdi şöyle kabartmış olduğumuz yumurta aklarını karışıma ilave ederek spatula ile yavaş yavaş yedirmeye çalışacağız. Söndürmeden spatula ile karıştırıyoruz. Bu aşamada mikser kullanmıyoruz. Yoksa e, bu yumurta akları söner ve kekimiz istediğimiz dokuya, kıvama gelmez. Şöyle üç seferde yedirmeye çalışacağım. Kalan köpüğümün hepsini de ilave ediyorum.
Karışımımız hazır arkadaşlar. Kıvamı tam olarak bu şekilde. Köpüğü hiç sönmeden karışımların hepsini birbirine yedirdik. Kıvamı şu an çok güzel. Bir tepsiye aktarabiliriz. Normal bir fırın tepsisinin içine yağlı kağıdı serdikten sonra şimdi hazırlamış olduğumuz karışımı tepsimize ilave edelim. Şöyle bir spatula ile kek hamurumuzu yayalım tepsimize. Kek hamurumu fırın tepsisine iyice yaydıktan sonra şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Pastamızın kremasını hazırlamaya geçelim. Bunun için bir paket krem şanti, üzerine yarım çay bardağı süt ve bir paket kremayı ilave ediyorum. Bunların üzerine de şöyle iki çorba kaşığı tepeleme labne peyniri ilave ederek iyice karıştıracağım, çırpacağım. Koyu bir kıvam alana kadar. Kremayı çırptıktan sonra buzdolabına kaldıralım. Kekimiz fırında bu rengi aldıktan sonra çıkarıyoruz. Şimdi sıcağı sıcağına yağlı kağıdı ile birlikte rulo yapalım. Şöyle kenarlarını açalım. Hiç bekletmeden arkadaşlar fırından çıkarır çıkarmaz kekimizi rulo yapabiliriz. Soğumuş olan kekimizi şöyle açarak yavaşça yağlı kağıttan sıyıralım. Kekimizi açalım ve hazırlamış olduğumuz kremadan üzerine şöyle yerleştirerek iyice spatula ile yayacağım. Şöyle bir spatula ile kremamız ince tabaka olacak şekilde yayıyorum. Kremamı iyice yaydıktan sonra şimdi şöyle dikkatli bir şekilde
Burnu tıkandığında burnuna dokunma.
pastamızı rulo yapalım.
Ve yastığına kompleks damla. Eczanelerde.
Rulo yaptıktan sonra da şöyle bir uygun servis tabağına alıyorum. Pastamı rulo yaptıktan sonra üzerini streçleyerek dinlenmesi için iki saat buzdolabına dinlendireceğim. Pastamı dolapta yaklaşık bir saat kadar dinlendirdim. Normalde zamanınız varsa iki saat dinlendirebilirsiniz. O zaman kıvamı daha güzel olacaktır. Benim zamanım olmadığı için bir saat kadar dinlendirdim. Şimdi şöyle pudra şekeri serpiştirerek servise alacağım pastamı. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Gerçekten çok pratik ve inanılmaz lezzetli hafif bir pasta yaptık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Benim acelem olduğu için bir saat kadar dinlendirdim. Ona rağmen kıvamı gerçekten çok güzel. Ee, size tavsiyem iki saat dinlendirirseniz dilimlerken çok rahat dilimleyebilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim ki lezzeti muazzam. Hakikaten çok hafif. E, yani yarısını kadar yeseniz doyamazsınız lezzetine. Yumuşacık bir keki, kreması zaten çok güzel. Benim birçok e, pastama kullanmış olduğum bir kremadır bu. Umarım sizler de evlerinizde dener beğenirsiniz. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.